Canım öğrencilerim, Harbi Matematik'te Murat Hoca ile berabersin. Hoş geldin, hoş geldin. Neredeyiz bugün? Hangi konuyu işliyoruz? Kesirlerle toplama ve çıkarma işlemi. Evet, bunu dördüncü sınıftan da biliyorsun zaten. Çok basit, çok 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 güzel, böyle su gibi akıp gidecek. Gerçekten böyle nehir gibi akıp gidecek. Çok rahat edeceksin. Hiç merak etme. Civa gibi akıp gidecek. Civayı bilir misin civayı? Böyle akıp gider. Hmm, fen dersinde öğretmenin öğretsin. Onu söyle ona. Peki hadi başlayalım. Kesirlerle toplama ve çıkarma işlemi. Biz kesirlerde toplama ve çıkarma yaparken en önemli neye bakıyorduk? Paydaların eşit olma durumuna. Ya hocam bunun tanımını manımını bilmem yazmıyor. Yazmıyoruz. Gerek yok. Dördüncü sınıftan beri bunu biliyorsunuz zaten. O zaman hemen söyleyelim. Kesirlerde toplama ve çıkarma yapmak için paydaların eşitlenmesi lazım. E payda eşitse, payda eşitse buyur işlem neyse onu yap. Tek payda da yazalım. on iki. sekiz dört daha on iki. on iki bölü on iki ilk sorumuzun cevabı. Yani on iki on ikiye bölersen kaç yapar? bir. İkinci soru. üç bölü iki eksi bir bölü iki. Paydamız iki tek payda da yazabilirsin. Sonra da payları birbirinden çıkarırsın. üç eksi bir iki. Aa. Tesadüfe bak, bu da bir çıktı. <laughs> Sesleri duymuyorsunuz. Asla. Dışarıdan bir ses geldi. Çok güzel. Peki üç bölü altı artı bir bölü iki. İşte paydalar eşit değil. Paydaları eşitle. Bir tarafa söyle paydaları eşitle. O zaman altı var, bir tarafta iki var. altı ikinin üç katı. ikinin altına üçü yazarım. üç bölü altı kesrini aynen yazayım buraya. Olur mu? Yazdım. Sonra üç ile genişletiyorum diğer kesri. üç kere bir üç. iki kere üç altı. İşte hazır. üç bölü altı artı üç bölü altı. Paydalarımız eşit. altı. üç ile üçü toplarsan o da altı yapar. Aa, bu da bir çıktı. Efsane. Üst üste birler devam ediyor. sekiz bölü beş artı dokuz bölü on beş. beş ile on beş nerede birleşir? <clears throat> İyi bir çarpım tablosu demiştim, hatırlıyor musunuz? Geçen ders. Evet. beş kere üç on beş diye bilirsen bu iş tamam. O zaman üç yazalım beşin altına. Yazdım. üç kere sekiz yirmi dört. yirmi dört bölü on beş. Diğeri zaten dokuz bölü on beş. O da hazır. Oh mis. Tertemiz oldu. Ne yapacağız? Paydaları eşit hale getirdik. Canım öğrencim. O zaman üstleri toplayıver bir zahmet. yirmi dörde dokuz ekle. Kaç yapar yirmi dörde dokuz ekle? on eklesen otuz dört yapar.
Ama dokuz ekliyoruz, bir az, o zaman otuz üç. Tahmin etme yöntemiyle sonuca ulaştık. otuz üç bölü on beş. Beşinci soruya geçtik. Oo, ne çabuk. üç tam beş bölü on ve bir bölü beş. İki yolu var. Birincisi bileşik kesre çevirmek. Tam sayılı kesir. İkincisi de tam sayılara hiç dokunmamak. Sadece yanındaki basit kesirlerin paydasını eşitlemek. Bence ondan yapalım. Bu bir bölü beş basit kesir. Bunun tamı yok. Aslında var. Ne o? Sıfır tam. Sıfır tam bir bölü beş tamı yok. Yani ilk önce tam kısımları topladığımızda birincinin tamı üç, diğerinin tamı sıfır. Dolayısıyla üç artı sıfır tamımız da burada üç olacak. Paydalarını eşitleyelim. on var, diğerinde beş var. iki ile genişletelim bunu. Genişlettim. üç tam onda beş diye de okunur. üç tam beş bölü on diye de okunur. Artı diğerini iki ile genişlettik. sıfır tam diye yazmıyorum. Ya da bir kereliğine yazayım. Aklınızda kalsın. sıfır tam onda kaç olacak? iki ile genişlettiğimiz için iki olacak. sıfır tam onda iki. Şimdi toplayalım. Tamları toplayalım. üç sıfır daha üç yapar. üç tam. Paydalarımız eşit olacak. onda. Şimdi payları toplayabilirim. beş iki daha yedi yaptı. Oh mis. üç tam on bölü yedi. Peki. Hadi diğer sorulara bakalım. Hop altıncı sorumuz, yedinci sorumuz, sekizinci sorumuz, ne kadar da çok soru var. Oo, bugün çok soru çözüyoruz. Beyler bayanlar. Oo hanımlar beyler, beyler bayanlar, merdivenden kayanlar. Hmm. Böyle tekerlemeler vardı eskiden biz öğrenciyken. Sizin öğrencinizdeki tekerlemeler ne? Var mı öyle tekerlemeleriniz? Bir yoruma yazsanıza bir bakalım. Ben bilmiyorum yani sizin tekerlemeleriniz varsa. Bir yazın bir bakalım, okuyalım. sekiz tam beş bölü on sekiz, iki tam bir bölü altı. Evet, burada tamlar dursun. Biz hemen bunların paydalarını eşitleyelim. altı ile on sekiz nerede eşitlenir? üçte. Yani üç katı. üç katını yazalım şöyle. Yazdık. Peki sekiz tam beş bölü on sekizi aynen yazıyorum. Sonra ne geliyor? Bakın tamlara hiç dokunmuyorum. Hiç gerek yok. Karıştırmayalım ortalığı. iki tam üç ile genişletmiştik. üç bölü on sekiz. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Paydalar eşitlendi. Hayırlı uğurlu olsun. E, o zaman haydi toplayalım bakalım tam kısımları. sekiz, iki daha on tam. Paydamız eşit olduğu için aynı payda. on tam on sekizde kaç? E on sekizde kaç hocam? beşte üçü toplarsın. on tam on sekizde sekiz. Yani on tam sekiz bölü on sekiz. <clears throat> Hocam, efendim, işler karıştı iyice. Niye? E burada sadece tamla normal tam sayılı kesiri toplamaya çalışmışsın. Bunları nasıl toplayacağız? Şimdi bu soruyu iki yoldan yapayım ben size, olur mu? Birincisi bileşik kesire çevirip yapayım. Yani şu tam sayılı kesiri bileşik kesire çevireyim. üç kere iki altı, iki daha sekiz bölü üç. sekiz artı sekiz bölü üç. üçün altında gizli bir var. üç ile genişletelim, paydaları eşitleyelim. üç kere sekiz yirmi dört bölü üç artı sekiz bölü üç eşittir otuz iki bölü üç. Çünkü paydalar aynıysa paylar toplanır. otuz iki bölü üç, bunu unutma, bir kenara yaz. Şimdi diğer yoldan yapalım. Diğer yol ne hocam? Diğer yol şu. Canım öğrencim, diğer yol şu. Bugs Bunny. Bugs Bunny. sekiz tam. Bunun burada herhangi bir kesri var mı buralarda? Böyle bir kesir var mı? Yok. E bunun herhangi bir basit kesri yoksa, sadece tam kısmı varsa bunu sadece tamla toplayacaksın. Ne? Bu kadar mı? Evet, bu kadar. Yani bu şekilde bir sürü uğraşmamıza gerek yok. Yapma. Çok rahat. Bak sekizde ikiyi topla kaç yaptı çocuğum? on yaptı gülüm. on tam üçte iki. Gözünün çapağını yedi. on tam üçte iki. Yani hadi bunu bileşik kesire çevirelim bakalım otuz iki bölü üç yapacak mı? üç kere on otuz. otuz kere otuz iki daha. otuz iki bölü üç. Hocam aynı çıktı. İki gözümün çiçeği aynı çıkacak tabii. Çekelim sayfamızı, kalemimizi alalım. üç ve beş var. Bunlar birisinin altına beş yazarım, birisinin altına üç yazarım. Çünkü bunlar on beşte birleşir. Buyurun yazalım. Dışarıda yedi bölü on beşimiz var. Parantez içimiz, içimizde içinde ne olacak? beş kere bir beş, beş bölü on beş artı üç kere üç dokuz, dokuz bölü on beş. Tamam, parantezi yapalım. Para, aa hocam parantezi yapalım önce de zaten bunların hepsi toplama. Hepsinin paydası on beş. Bunları tek paydada yazsak, bütün üstlerini toplasak olur mu? Eyvallah. dokuz beş daha on dört, yedi daha yirmi bir bölü on beş olur. Şıklarda yok. Eyvah. Ne yapacağız? Sadeleştirme. Ya az değilsin var ya, hemen biliyorsun. Hemen biliyorsun. Her iki tarafı üçe böl.
Canım öğrencim benim. yirmi biri üçe böl yedi, on beşi üçe böl yedi bölü beş sonuç geldi. Hadi diğerine bakalım. üç tam bir bölü iki ile iki tam bir bölü altı. Bunları bir altıda birleştirsek çok tatlı olur gibime geliyor. Ben bunları bileşik kesre çevireceğim ya. üç kere iki altı, bir daha yedi bölü iki. Birincisi bu. Hayırlı olsun. Artı altı kere iki on iki, bir daha on üç bölü altı. Hop, şimdi bir de bunu paydasını genişleteceğim. İlk önce parantez içine yapıyorum. Dikkat et. üç kere yedi yirmi bir bölü altı artı on üç bölü altı. Çok güzel. Kaç oldu sonucumuz? otuz dört bölü altı. Parantezimizin içi otuz dört bölü altı. Dışarıda ne var? Eksi bir bölü altımız var. Çıkaralım. Hazır paydalar eşit. otuz dörtten bir çıkart. otuz üç bölü altı çıktı cevap. Şıklarda yok hocam. En sade hali. Şıklarda sana en sade hali sorulur. En sade halini nasıl bulacaksın? Ortak bölenlere böleceksin. Haydi bölelim. otuz üç bölü üç on bir, altı bölü üç iki. Cevabımız on bir bölü iki. Geçelim diğer soruya. Peki problemleri arkadaşlar, problemlerde e, aslında ne yapacağız biliyor musun? Hangi işlem olduğunu bileceğiz ilk önce. Yani toplama mı yapıyorum, çıkartma mı? Bu da problem becerisiyle ilgili bir şey. Bu da problemi anlamakla ilgili bir şey. Bu da kitap okumakla ilgili bir şey. Lütfen kitap okumayı ihmal etmeyin. Bir kitabın beşte üçü okunduğunda geriye kitabın kaçta kaçı kalır? Aa. Peki bu kitabın kaçta kaçı olduğunu, kaç sayfa olduğunu biliyor muyum? Biliyorum tabii, çünkü bir bütünün her zaman onun paydasını tamamlayacak kadar. Yani bu kitabın tamamı beşte beş. E beşte üçünü okursa ne kalır? Paydalar eşit. beşte ikisi kalır. Bu kadar. Size bu tür sorular verildiğinde bütün hepsini, bütünü tamamıyla beşte beş, yedide yedi, sekizde sekiz, dokuzda dokuz paydayı tamamlayacak şekilde yapmanız yeterli. Peki bunu başka şekilde yapabilir miydik? Yapardık tabii ki. Bir tane bütün. İşte bu kitabımız. Bu kitabı beş parçaya böleyim. bir, iki, üç, dört. Geçen derslerde öğrenmiştik. beş parça için dört çizgi gerekir. İşte beş parça. Peki bu beş parçanın kaçını okumuş? Hop, üçünü okumuş. O zaman geriye kaçı kalmış? ikide beşi kalmış. Hadi diğer soru. üç T L'nin bir bölü beş T L'si harcanırsa geriye kaç lira kalır? E üç liradan bir bölü beşi çıkartmak demek. Sana bu deseydi ki üç liranın bir lirası harcansa kaç lira kalır? üç liradan bir lirayı çıkartırsın. E burada da aynı şey aslında. üç liradan bir bölü beş lira harcanırsa kaç? üç eksi bir bölü beş. Hadi bunun kısa yolundan yapalım.
üçün altına bir atmayalım da sanki tam sayılı kesre çeviriyormuş gibi ama eksiği dikkate alarak. üç kere beş on beş. on beşten bir çıkart, on dört bölü beş liramız kalır. Beşinci soru. iki metre ipin bir tam bir bölü iki metresi kullanılırsa geriye ne kalır? Haydi bunu da yapalım. iki metre ipten burada çıkartma işlemi olduğunu biliyorsun. iki metreden çıkarıyorum. bir tam bir bölü ikiyi. Hı hı. Hemen bir bileşik kesre çevirme yapalım mı? Yapalım. iki kere bir iki. Bir daha aslında iki metreden üç bölü ikiyi çıkarıyoruz. Çıkaralım. E, çıkarmanın da kısa yolu var. Biraz önce yukarıda söyledik. Hemen onu kırmızıyla gösterelim. Paydayla tamı çarp. iki kere iki dört. üç çıkart. bir bölü iki. Yani iki metre ipin bir tam bir bölü ikisi çıkarılınca, kullanılınca geriye bir bölü iki kalıyor. İşte bu kadar. Kesirlerde toplama çıkartmayı bitirdik. Bundan sonraki yolumuza bakacağız. Çok kolay değil mi? Evet, bence de kolay. Bir sonraki videoda görüşmeden önce lütfen beğeni yapmayı, bildirim zillerini açmayı, yorum yapmayı, bana selam göndermeyi unutmayın. Hoşça kalın.